Kurallarını bilmese de hemen hemen herkes voleybol oynamıştır. Peki dünyanın en sevilen spor dallarından biri olan voleybol nedir? Nasıl oynanır? Sporcu, hazır mısın? Evet. Voleybol, altışar kişilik iki takım arasında elle oynanan bir spordur. Çizgilerle sınırlandırılan oyun alanı, enlemesine uzanan bir file ile tam ortadan ikiye bölünür. Alanın dört köşesinde en az 3 metrelik serbest bölge bulunur. Voleybolda amaç topu filenin üzerinden aşırarak rakip alana düşürmek ve rakibin aynı amaca ulaşmasını önlemektir. Oyun, para atışıyla belirlenen takımın servis adı verilen vuruşu yapmasıyla başlar. Her takımın topu karşı alana göndermek için topa 3 kez vurma hakkı bulunur. Bir oyuncu topu karşılamak için blok teması yaparsa bu dokunuş 3 kez vurma hakkı içinde değerlendirilmez ve takımın 3 hakkı devam eder. Takımlar topu rakip oyun alanının zeminine temas ettirdiklerinde, rakip takım hata yaptığında ya da ihtar aldığında sayı kazanırlar. Voleybolda süre yoktur. Toplam 5 setten oluşur. Bir sette 25 sayıya ulaşan takım eğer rakibine en az 2 sayı fark atmayı başarmışsa o seti kazanır. Yani skorun 25-24 olması seti bitirmez. İki takımdan biri 2 sayılık fark açıncaya kadar o set oynanmaya devam eder. Toplamda 3 seti kazanan takım maçı da kazanmış sayılır. Set sayılarında 2-2 eşitlik bulunması durumundaysa 5. sete geçilir. 5. set 15 sayı üzerinden oynanır. Bu sette 15 sayıya ulaşan takım rakibine en az 2 puan fark açabilmişse maçı kazanır. Seyir keyfi en yüksek spor